Zonguldak'ta eğitime katkısıyla tanınan elli sekiz yaşındaki temizlik işçisi Abdurrahman Yılmaz, üniversite öğrencilerinin burs talebini geri çevirmiyor. Her yıl öğrencilere maaşından burs veren Yılmaz, bu yıl beşinci öğrenciye de burs vermeye başladı. Yılmaz, Eskişehir Üniversitesi Yabancı Dil Bölümü okuyan birinci sınıf öğrencisinin burs talebini geri çevirmedi. Yılmaz'ın bu anlamda davranışı yediden yetmişe herkesten büyük takdir topladı. Yılmaz, Zonguldak Belediyesi'nde temizlik personeli olarak çalışıyorum. elli sekiz yaşındayım. on beş senedir bu işi yapıyorum. dört öğrenci okutuyorum. Şimdi bu sayıyı beşe çıkardım. Öğrencimiz üniversite sınıfı öğrencisi. Kendisi Zonguldaklı. Gerçekten ihtiyacı olan bir öğrencimdir. Öğrencimizi arkadaşımızın vasıtasıyla buldum. Kendisi ve ailesiyle de görüştük. Her ayın on beşine bankaya düzenli bir ödeme talimatı verdim. Bu sene iki öğrencim bitiyor. Onun yerine iki öğrenci daha alacağım. Ben ilk öğrencilere burs vermemle tanıyordum. Orada da söylemiştim. Çalıştığım sürece, bütçem el verdiği sürece öğrencilere burs vermeye devam edeceğim dedi.
Ee, ben Abdurrahman Yılmaz, Zonguldak Belediyesi temizlik bünyesinde temizlik personeli olarak çalışıyorum. elli sekiz yaşındayım. on beş senedir bu işi yapıyorum. Eskişehir Yabancı Dil İngilizce öğretmenliği okuyorum. Ee, ismini vermediğim bir arkadaşımın vasıtasıyla tanıdık. Biz kendisiyle de görüştük, ailesiyle de görüştük. Öğrenciler olduğu gibi her ayın on beşinde bankasına düzenli bir otomatik ödeme talimatı verdim. Bir sene sonra iki tane öğrencim bitiyor. Onun yerine tabii iki tane daha öğrenci alacağız. Ben ilk öğrencilere burs vermemle tanınıyordum. Orada da söylemiştim. Ömrüm çalıştığım sürece, bütçem el verdiği sürece öğrencilere burs vermeye devam edeceğim.